Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Kaptan pilotlarınız konuşuyor. Ben Bülent Boralı.
Ben Macit Özalp.
Ki kaptan pilot olarak bugün sizlerle gündemin konularından olan Air India kazasını konuşmak için bir araya geldik. Bu konuyla ilgili kendi fikirlerimizi sizlerle paylaşma azim ve iradesiyle bugünkü podcastimize başlamak istiyoruz. Macit abi, ne diyorsun? İstersen şöyle kısaca bir özetleyelim. Ondan sonra da kazayla ilgili kendi yorumlarımızı yapalım. Sen bir 777 pilotu olarak, ben de eski bir Boeing'çi olarak konuya ilişkin değerlendirmelerimizi paylaşalım arkadaşlarla.
Bülent günaydın. Herkese tekrardan merhabalar. Podcast'lere bu kadar ara vermek istemiyoruz. Ancak inşallah bundan sonra daha hızlı bir şekilde birlikte olacağız. Her kaza insanı üzüyor Bülent. Hatırlarsın evvelki podcastlerde söylediğimiz gibi senaryolar hemen hemen aynı. Aktör ve aktrisler değişik demiştim ben. Bu senaryo yalnız diğerlerinden biraz daha farklı. Yani buradaki kaza henüz daha ilk ön raporu açıklandı. Nasıl olduğu konusunda raporun açıklayıcı bilgileri aslında hiçbir şey açıklamıyor. Kabaca şöyle bakarsak 787 Dreamliner Boeing'in son üretimi, 777-9 daha devreye girmediği için, X daha doğrusu bunu söylüyorum, daha devreye girmediği için son üretim bu. Seri numarası Victor Tango Alpha November Bravo, Air India, Hindistan Hava Yolları'na ait. Kaza ne zaman oldu? 12 Haziran günü 230 artı 12, 230 yolcu, 12 mürettebat var. Maalesef yere vurduğunda da 242 kayba ilaveten bir 18 kayıp daha var. Dolayısıyla toplam 260 kişi hayatını yitirdi. 32 saniye. Kalkışın başlamasından kazanın oluş anına kadar geçen süre 32 saniye. Çeşitli kaynakları taradım. Ben ilk videoyu gördüğümde uçağın burnunun sağa doğru böyle döndüğünü kalkışta gördüm. Bir motorun kaybını değerlendirdim. Çünkü burnun sağa doğru dönmüş. Bu demek ki sağ motor gitti ama peşine bir saniye sonra da öbür motor gidiyor. Çünkü uçak düzeliyor. Bir saniye arayla her iki yakıt akışı kesiliyor. Şimdi sen bir özet yaptın. Hani 777, ben de 737'ci diye. Ben 95 yılında 707 ile başladım. 98'de 37'ye geçtim. Ondan sonra 2004 yılında 57 ile uçtum. Sonra Airbus'a uçtum. Airbus uçtum bir sene. Ondan sonra da 777 ile bitirdim. Sen de Boeing 737'de uzun bir süre uçtun. Bütün
57'yi de beraber aldık.
57'yi beraber de uçtuk. Tabii ki. Bütün bu uçakların gaz kolu ve yakıt akış sistemini kontrol eden fuel cutoff switchler hep aynı düzende. Bu switchler bir toggle adını verdiğimiz şekilde yapılmış. Yani yukarı ve aktife ederken yukarıya doğru kaldırarak bu switchleri yukarı kaldırıp ön tarafa, yani çalışma moduna getiriyorsun. Bunun adına run deniyor.
Cut-off'a getirirken de tekrar yukarıya kaldırıp o kilitten kurtarıp kesme moduna, yani cut-off'a getiriyorsun. Şimdi ben sözü sana şöyle bir soruyla devredeceğim. Bir kalkış briefingi yapıldığında, değil mi, biz bütün bu kalkışın usullere uygun olarak yapıldığından emin oluruz. Hepimiz biliyoruz simülatörlerde, normal usullerde, line uçuşlarında. Bir kalkış yaklaşık zaten 30 saniye, 35 saniye sürer. Ağırlığa bağlı. Şimdi kalkışta yaptıklarımızı kabaca sen söyler misin? Neler yapıyoruz? Diyelim ki bu uçuşta first officer uçuyor. Kaptan solda. Kaptanla ilgili bilgi vereyim. Samit 56 yaşında, 15.640 saat uçuşu var. Öğretmen. First Officer Clive 32 yaşında, 3400 saat uçuşu var. Hiçbir kayıtları yok, olumsuz. Ve uçuş öncesi de alkol muayenesinden geçerek uçuşa gitmişler. Herhangi bir psikolojik bulgu yok, herhangi bir fiziksel bulgu yok, hiçbir bilgi yok. Şimdi çok normal bir uçuş, rutin. 787 müthiş yeni bir uçak. Kalkışa başlıyor. Kalkışı yapalım mı beraber senden?
Yapalım.
Haydi başla.
Tabii piste girmeden önce biz normal kalkış briefingimizi yapıyoruz. Kalkış briefingimizde de işte belli bir sürete kadar meydana gelecek tüm arızalar için abort edeceğimizi belli bir süre.
Bu da 80 knot bizim uçak için, Boeing için. Değil mi?
Evet, Boeing için 80 knot.
Airbus 100. Sizin uçak bilmiyorum kaç.
Genel olarak benim uçak da 80. 80 ile 100 arasında değişebiliyor.
Evet, değişiyor.
High speed ya da low speed, düşük sürat ya da yüksek sürat rejimi diye adlandırdığımız bölgeye geçişleri kastediyoruz burada. O sürete kadar meydana gelecek tüm arızalarda abort etmekle ilgili zihnimizi tekrar kuruyoruz. O süratten sonra V1'a kadar meydana gelecek major failure'larda, ana arızalarda, uçağın uçuşuna etki edebilecek ana arızalarda veya motor kaybı gibi durumlarda veya pistin başka bir araç tarafından ihlal edilmesi gibi durumlar için abort etme kararını tekrar revize ediyoruz.
Evet, V1 derken neyi kastediyoruz Bülent? Daha evvel konuşmuştuk da hatırlatalım bunları. Küçük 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 açıklamalar.
V1 dediğimiz decision speed, karar süratidir. V1'ın altında olan her süratte uçak abort ettiği takdirde emniyetle pistin sonunda durabilir. Eğer kalkışa devam etme kararı alırsa da pilot, o zaman da take off safety speed ya da emniyetli kalkış sürati dediğimiz take off koşturma mesafesinde V2 süratine emniyetle ulaşabileceği sürattir.
Doğru. Yani şöyle diyebilir miyiz özetle?
Bir
V1'a kadar uçağı durdurma kararı alırsak emniyetle durabiliriz. V1'dan sonra ancak uçak uçamaz haldeyse yerde kalabiliyor durumdayız.
kalkışa devam.
Ama V1'dan sonra kalkışa devam etmek zorundayız.
Evet. Evet.
Bunun amacı da kontrol sürati dediğimiz V2'ye ulaşmak.
V1
Amacı ne?
mutabık.
Pistin sonundaki bir engele tek motora kalırsak 35 fit üzerinden geçerek geçebileceğimiz V2 sürati bu. Diyelim ki kalkışa başladık Bülent. Pilotun el kol hareketleri nasıl oluyor? Kalkışa başladık.
Take off power'ın set edildiğini teyit ederiz. Take off thrust'ın set edildiğini teyit ederiz.
Doğru.
Arkasından 80 knot call out'u vardır veya 100 knot hangi uçağına göre.
Peki pilotun elleri ne durumda bu durumda?
Bunun
Gaz kollarını açtı ve kalkış için kalkış moduna bastı.
burada Evet, burada first officer ellerini çeker, iki elinde lövyede ama kaptan sağ elini gaz koluna atarak abort etme kararı kaptanda olacağı için şirketi değişmekle birlikte abort etme kararı kaptanda olacağı için kaptan ellerini gaz kolunun üzerine koyar.
Süper. Harika. Bir girdi yapayım. 80 knots dediğimiz zaman check denilen yerler, bir de hold, yani Boeing'de hold. Hold senin söylediğin gibi otomatik gaz kollarının, servolarının pilotun kontrolünde olduğu bir moddur bu. Yani abort kararı veya devam kararı.
Evet.
Doğru söyledin. Devam. V1 geldi. Kalkış yaptık. Eller yok. Burunu kaldırdık.
Eller yok. Evet. Positive climb ikazı gelir. Positive climb'dan sonra gear up.
Gear up. İniş takımı yapıyor.
Mutabıkız.
Burada ne yapıyor uçan pilot? Elini nereye alıyor buradan?
Elini lövyeye her iki pilot da.
Lövyede, ondan sonra da gaz kolunun üzerine tutar ya da tutmaz yani.
Evet.
Bizim şirkette gear up'tan sonra gaz kollarına elimizi koyardık. Yani gelmez veya başka bir şey.
Kazayla geri gelmesin veya her şekilde geri çekilmesin diye veya reduced thrust'ta
Bu arada yakıt switchleriyle ilgili bir şeyimiz var mı? Hiç oraya da ilgilenir miyiz yani?
yok.
Yok. Aradaki mesafe de büyük değil mi?
Aradaki mesafe de çok büyük.
Çok.
Biri pedestalın başında şu anda, diğeri de pedestalın sonunda.
Ya.
Pedestalla neyi kastediyoruz? İki pilotun arasındaki ortadaki o konsol gibi olan kısmı kastediyoruz. Ve gaz kolu ile pedestal arasında o fuel switchlerin arasında nereden baksan 30-35 santimden fazla mesafe vardır.
Evet. Doğru. Doğru. En az.
Yani o elin oradan kalkıp oraya gitmesi belli bir niyet gerektirir.
Aynen.
Tesadüfen elini gaz kolundan indirdiğinde oraya gelmez. O yüzden işin o kısmı tabii bir başka noktaya girecek. Şimdi bu noktadan sonrasını şöyle bir baktığımızda bize ne lazım diye baktığımızda uçağın uçması demek aslında uçağın kanatlarının kaldırma kuvvetini oluşturuyor olması demek. En basit haliyle baktığımızda kanatların kaldırma kuvvetini oluşturabilmesi için birkaç şeye ihtiyaç var. Bunlardan bir tanesi kaldırmayı oluşturacak havaya ihtiyaç var. Dolayısıyla burada hava bizim için bir değişken pozisyonunda değil bu kalkış için.
Aynen.
İkincisi bir yüzey alanına ihtiyacımız var. Yani kanatların alanına ihtiyacımız var ve bu kanatlarda kalkış ve iniş için kullandığımız slatlar, flaplarla ilgili bir durum söz konusu. Bunlar inişte ve kalkışta açılıp kanadın alanını büyütürler ve dolayısıyla alttan havanın itme kuvveti daha fazla basınç etkisi yaratarak kaldırma kuvvetini oluşturur. Buradaki sorulardan bir tanesi buydu biliyorsun ilk başlangıçta. Acaba pilotlar slat ve flapları erken mi topladı diye.
Flapsız mı kalktı?
Buradaki kastımız şu, bir anda mesela diyelim ki slatlarla flaplarla kanadın yüzey alanı 100 birimse biz slatı flapı topladığımızda erken toplarsak bir anda %30 kanadın alanı küçüleceği için kaldırma ortadan kalkar. O zaman tabii ki
Peki Bülent, bunun olasılığı var mı sence? Yani kalkışın 30 saniye süren bir bölümü.
olmadığı görülüyor.
Aynen. Dolayısıyla o teori ortadan gidiyor.
Olmadığı görülüyor. Beklenen de bu değil zaten.
Evet, aynen.
Beklenen de bu değil zaten.
Evet.
Flaplarla ilgili kısmı bu şekilde geçtik. Ondan sonra bize ne lazım? Sürat lazım. Sürat dediğimiz şey hız. Hızla ilgili bir hızı bize sağlayan ne? Motorlar. Kalkışta bize bir tek motorlar sağlıyor hızı. Burada da iki tane şey var. Birincisi, tek motor gitseydi bu uçak kalkışa devam edecek. Biz dışarıdan bir gözle, Biz dışarıdan bakan bir gözle burada kalkışa devam ettiğini ve ufak tefek bir savrulma, belki yalpalama, ondan sonra yine stabil bir şekilde kalkışa devam ettiğini görecektik.
Uçmaya devam edecek.
Ki bu uçak bunu zaten kanıtlıyor. Kanıtlamak zorunda, yoksa uçabilirlik raporu bu uçağa verilmez. Lisansı verilmez.
Bir de 787'de bu bir motorun arızasını otomatik arka taraftaki istikamet dümenine otomatik kumanda veriyor Bülent. Yani 77 gibi değil.
Bir de
Orada pilot vermek zorunda ama 787'de otomatik veriyor Airbus'ta olduğu gibi.
ve bunun etkisiyle de hiç uçak yalpalamadan direkt olarak kalkış, emniyetli bir şekilde kalkışına devam edecekti. Ama bakıyorsun iki tanesinin birden gitmiş olması söz konusu ki uçak aynı istikamette burunu yukarı kaldırarak düşme efekti orada varken tabii doğal olarak insanlar çekiyorlar uçağı ve uçağın uçabilirliği ortadan kalkıyor. Sürat gittiği için ortadan kalkıyor.
Kalkıyor. Kaldırma kuvveti kalkıyor.
Kaldırma kuvvetini biz burada kaybediyoruz. Peki işte o zaman burada soru ortaya çıkıyor. Ne oldu da bu iki motor birden gitti?
Şimdi gel senaryoya dönelim. First officer kalkıyor. Yani ben kalkıyorum diyelim first officer. Sen de kaptansın. V1 dedin, rotate dedin. Yani burnu kaldır dedin. Ben kalkışı başladım. Burnu kaldırmaya başladım. Yaklaşık uçağın yerden kesilmesi 12-13 saniye sürer. Şimdi 32 saniyenin şeyine bakalım. Yani yaklaşık 20 saniye zaten yerde bir uçak akselerasyon ve zamanlı gidiyor. Yani burnu kaldırdım. 12-13 saniyede uçak lift off dediğimiz kalkışı yaptı. Yerden kesildi. 50 fite doğru ulaşıyor. Şimdi burada olaylar başlıyor. Şimdi kaptan önündeki aletlere bakıyor ve monitör ediyor, değil mi? Sürate bakıyor, uçağın yunuslamasına bakıyor, istikamete bakıyor, söyleyeceği call-out'ları hazırlanıyor.
Evet.
Hangi gerekçeyle bu yakıt kontrol switchleri, çünkü böyle bir konuşma var kokpitte. Yakıt switchlerini neden kapattın diye soruyor pilot. Diğeri de diyor ki ben yapmadım. İşin esrarengezliği burada.
Burada başka bir, abi hemen lafını kesiyorum.
2018. Evet.
Burada başka bir esrarengiz şey daha var. Mesela kimin söylediği belirsiz. Değil mi? İlk raporda kimin söylediği belirsiz.
Evet, ona sadece pilot diyorlar. Kimin hangisinin olduğu belli.
Pilot. Bir kere bu bence kabul edilemez. Ortamı biraz daha bulanıklaştırmak için konulmuş bir muallak bir ifade. First Officer'ın ve kaptanın orada ses tonu belli değil mi?
Evet.
Veya kulaklıklarından hangi kulaklıktan mikrofon ses kaydı yapılıyor?
Belli. Tabii. Ya zaten o kokpit kayıtlarında sağ sol diye çıkıyor ortaya.
Evet, yani bu raporda yayınlanmamış olması ortalığı tamamen bulanıklaştırmak için konulmuş bir ifade gibi geldi bana.
Şimdi böyle bir durumda ikimiz de biliyoruz. Bu uçak, bu iki motorun birden durması bir hafızadan yapılan yani memory item.
Hı hı.
Zaten 9-10 tane memory item var. Bunun adı da dual engine fail ya da stall memory items. Şimdi dikkat edersen ön raporda dual engine failure memory items diye hiçbir laf yok.
Yani yok, şimdilik yok.
Yok.
Orada gayri ihtiyari yapılan cut-off'a gelmiş gaz kollarını run'a götürmek. Çünkü uçak yere vurduğu zaman her iki gaz kolunu da run'da buluyorlar switchlerini. Run'da bulunuyor. Şimdi çok enteresan bir şey.
Evet.
Bunun görsellerini koyarken de belki yerleştiririz o gaz kolu panelini. Sıkıntı burada. Ve RAT açılıyor. Şimdi dual engine failure memory items dediğimiz zaman yapılacak şeyler, yani bütün 707'de, 757'de, 737'de, 77'de aynıydı. 787'de aynı. Yakıt kontrol switchleri cut off, yani off'a getir. Sonra run, çalıştırmaya getir ve böyle bir durumda her ikisine getirdiğin zaman iki gaz kolu off'a getirildiğinde her iki motor duruyor veya üç tane hidrolik sistemi devreden çıkınca bir tane de ram air turbine, yani havayla çalışan turbine dediğimiz uçağın sağ tarafından bir tane pervane iniyor aşağıya, otomatik açılır. Bunun açılmasını garantilemek için de bir saniye onun butonu var. Bir saniye basarsın. Hakikaten RAT açılmış. Videoda görüyoruz. Sesi var.
Evet.
Şimdi memory item'lar uygulanmış ya da uygulanamadan, yani uygulanmasa zaten onlar nasıl gidecek run'a? Sessiz uygulanmış. Çok belki çok yere gidiyorlardı. Olur, hepimizin out of box dediğimiz usuller dışında düşündüğümüz şeyler olur. Bazen bunu söyleyemezsin. Gaz kolları run'a gelmiş. Ama ondan sonra zaten işlem bitiyor. Çünkü uçakta şunda bile, bu memory item'da bile yüksek irtifada 2-2,5 dakika bir motorun yeniden aktive olması için geçecek zaman diye söylüyor. Yüksek irtifada hava yoğunluğu yok. Alçakta belki biraz daha kısa bu zaman ama yetmedi. Bir tanesi zaten çalışmamış, relight'a yeniden çalıştırmaya gitmiş. Öbürü başlamış ama yetmemiş. Şimdi buradaki en enteresan konu, uçakta başka, kokpitte başka biri var mı? O belli değil.
Abi hemen araya bunu bir şey ekleyeyim o şeye.
Gir. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi biliyorsun bu fuel cutoff switch'ler aynı şekilde FADEC'lere de bağlı. FADEC dediğimiz İngilizcesi Full Authority Digital Engine Controls, yani dijital olarak motoru, her şeyi, kalbi, beyni, motoru yöneten sistem.
Evet. Evet.
Bütün yakıta kumanda veren, açan, kesen, uçağın flame out olmasına, yani motorun durmasına engel olan, otomatik olarak engel olan, olmaması için çaba sarf eden bir kompütür var orada.
Doğru. Aynen.
<clears throat> Motoru kontrol eden bir kompütür var. Şimdi biz tabii şeyi bilmiyoruz. Bu cutoff'a gelişi ile tekrar run'a gelişi arasındaki zamanı bilmiyoruz. Mesela çok kısa zamanda 1-2 saniyelik şeylerde bu FADEC mesela motorun susturulmasına müsaade etmiyor. Geri koyduğunda tekrar motor durmamış gibi çalışmaya devam eder. Bu ne kadar uzun
Orada bir zaman limitlemesi yok Bülent, hatırladığım kadarıyla. Yani full cutoff switch, orada bir zaman, hatta iki elini uçmayan pilot iki eliyle alır.
Nasıl?
Her iki yakıt kontrol switch'ini cut-off'a getirir, beklemez, run'a getirir. Burada hiçbir zaman kısıtlaması yok.
FADEC çalışmasında da yok yani.
İşte burada onu diyorum. Hani off yaptı, sonra tekrar ona koydu, motor durmaz yani. Motor durup tekrar çalışmaz. FADEC bunun motorun durmasını, o istemsiz motor durdurmaya karşı gelmek amacıyla FADEC o motorun durmasına engel olur.
Bu zaten durmuş motora karşı yapılan bir işlem. Bu yaptığımız.
Hayır, hani şunu kastediyorum. Farz et ki birisi kazayla durdu.
Ha, kazara yaptı diyorsun. Anladım.
Allah ne oldu deyip tekrar yani off on yaptığında motor durmaz. Onu kastediyorum.
Evet.
Buradaki şey o zaman bakıyorsun FADEC bu safhayı da geçmiş. O zaman bu switchler bir müddet off'ta kaldı. Değil mi? Off'ta kaldıktan sonra tekrar on yapıldı.
14 saniye bir interim report'a baktım ben. Cutoff'la run arasına gelme zamanı 14 saniyede yapılmış yani. 14 saniye içinde gelmiş oluyor. Ama
Ve bu yapıldığında 180 knot civarında uçakta da sürat var.
evet.
Yani müthiş bir ortalıkta bir bulanık bir durum var.
Çok çok gerçekten.
180 knot'a geldiğinde şu an kalkış sürati 160 knot civarında zannediyorum. 160-170 knot civarında kalkmış, kalktıktan sonra tırmanışa devam ediyor ve 180 knot'a ulaşıyor. Ulaştıktan sonra da 14 saniye off'ta kalmış. Çok büyük bir zaman. Onca zaman
Ne olduğunu anlama. Bak bir zaman yani dinleyicilere şunu söyleyelim. Kronometrelerini çalıştırsınlar. Uçağın kalkışından sonra bir 14 saniye bir başlatsınlar. Olayların önündeki hani aynen Sullenberg'de de konuşmuştuk ya. Bir 6 saniyelik gecikmenin nelere mal olduğunu, insan yapısından dolayı değerlendirme ne olduğunu anlama, onun sonucunda. 14 saniyenin ne kadar aslında zaman olduğunu görüyoruz.
bitti. Şu anda söylediğin andan itibaren 14 saniye geçti abi.
Geçti bitti. Tabii.
Bitti. Lafımız bile bitmedi daha.
Aynen. Burada şöyle bir şey var Bülent. İncelemeye baktığımda 2018 yılında bir 737'de bir problem oluyor. Yakıt cut-off switchlerin, yakıtı kesme switchlerinde bir mekanik arıza oluyor ve bu otomatik yani kendiliğinden off'a gidiyor. Ama bunun kendiliğinden off'a giderken switchler mekanik olarak gitmiyor. Sistem off'a gidiyor. Bunun üzerine FAA 2018'de bir emniyet bülteni yayınlıyor ve 737'lerde yakıt kontrol kilit mekanizmasının kontrolüyle ilgili. Ama daha o rapordan sonra bütün 737'lere bakılıyor. Herhangi bir şey yok. Şimdi Hindistan Sivil Havacılık Otoritesi bütün bu 787'lerin ve envanterdeki Boeing'lerin bu sistemlerini kontrol ettiriyor. Herhangi bir şey yok, bulgu yok. Herhangi bir açıklanan bir şey yok. Ama seninle konuştuğumuz gibi bu olayda çok esrarengiz, gerçekten aklımın şu anda nasıl olduğunu anlayamadığı bir olay var. Bir seneyi bulur herhalde. Bir ay geçti kazadan. Final raporunun çıkması bir seneyi bulur. İki tane kara kutu da bulunmuş. Belki daha hızlandırırlar olayı. Tabii pilotları hemen suçlamak kolay. Pilot hatası, pilot yaptı. Böyle bir şeyi hiçbir zaman kabul etmedim. İnsan hatasıdır, insanlar hata yapar. Ama final raporu çıkana kadar hiç kimsenin böyle bir lafı söylemeye hakkı olmadığını düşünüyorum. Benim bu konuyla ilgili araştırdığımda söyleyecek fazla bir şey bulamadım. Daha çeşitli Instagram yayınlarını da izliyorum. Çeşitli işte YouTube'lara bakıyorum.
Hemen hemen herkes aynı ikilemde, nedenini anlamış değiliz Bülent'ciğim.
Çok haklısın abi. Şimdi ortada bir 787 faciası var. Bu 787 faciası şu anda iki tane yola doğru gidiyor. Birincisi ya motor üreticisi ve ona bağlı olarak da Boeing tarafından sıkıntılı bir durum. İkincisi Air India tarafından eğer pilotta bir sorun varsa, uçuş ekibinde bir sorun varsa Air India tarafından bir sorun kısmı görülüyor. Bu iki kanaldan ilerleyecek. Tabii geride kalan orada uçakta o faciada vefat edenlerin yakınları bu sorunun cevabının aydınlatılması için sabırsızlıkla bekliyor olacaklar.
Evet.
Şuraya baktığımızda bir takım sorular var. Bunlardan bir tanesi, bu iki motor niye durdu? İlk bakılan şeylerden bir tanesi, iki motor sebepsiz yere duruyorsa işte yakıt sisteminde bir problem olur, yakıtta mı problem vardı diye.
Yakıt kirlenmesi, o bu.
İlk ön rapor yakıt sisteminin temiz olduğunu, yakıtların temiz olduğunu söylüyor. Dolayısıyla yakıt burada aklanmış gibi görünüyor. İkincisi, kokpitte sahibi belli olmayan bir sesten bahsediliyor. Hani sen yaptın bunu, kim yaptı bunu, ben yapmadım diye karşı taraftan da bir ses.
Bunu hiç duymadım. Ha, evet.
Yani soruyu soran da belli değil, soruya cevap veren de belli değil.
Aynen.
Yani bu cockpit voice recorder'ın o kokpitte iki kişi, senin de bahsettiğin gibi acaba bir üçüncü kişi var mıydı? Onu bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Bilmiyoruz. Hiçbir açıklama yok.
Onu bilmiyoruz. Ona ilişkin bir şey yok. Orada raporda üçüncü bir sesten de bahsedilmiyor. Raporda o sesin kime ait olduğunun ifade edilmemiş olması bence çok, nasıl söyleyeyim, etik dışı.
Manidar ve şüpheli.
Ben bunun bir etik dışı bir durum olduğunu düşünüyorum abi.
Aynen.
Burada birilerini suçlamak veya ortamı bulandırmak amacıyla muallakta bırakılmış bir ifade olduğunu düşünüyorum. Benim açımdan ben o şekilde değerlendiriyorum.
Aynen, aynen. Sana katılıyorum.
Diğer tarafta iki motor gitti dedik. Cut-off switch'ler niye off'a geldi? İşte 2018 senesinde FAA'nin bu, hatta dinleyicilerden meraklısı varsa da onu söyleyelim. Special Airworthiness Information Bulletin. November Mike 1833 numaralı bülten bu. Buna ulaşıp bakabilirler. Buradaki fuel cutoff switch'lerin secure olma, emniyetli pozisyona getirilmesiyle ilgili, kilit mekanizmasıyla ilgili bir bülten. Bu bülten yayınlanmasına niye ihtiyaç duyuldu? Yani uçağın böyle bir sıkıntısı olabilir mi anlamında böyle bir öngörüsü var mıydı?
Ama aradan 7 yıl geçti Bülent. Bütün testler, bütün performanslar, test uçuşları, bizler yıllarca uçtuk yani.
Mutabıkız hani işte hani
O switchleri gerçekten yukarı kaldırarak hareket ettirirsin öne veya arkaya.
ama çok haklısın abi. Zaten sistemler biliyorsun bizde senin de çok iyi bildiğin gibi fail safe operation diye adlandırdığımız fail olma durumunda uçağı safe tutacak, güvenli tutacak şekilde operate etmek üzerine kurgulanır.
Evet.
Dolayısıyla o switchler tesadüfen off yapılabilecek switchler değildir. Çarpma vesaire de yapılabilecek bir şeyler değildir. Bütün bunlar düşünerek orada bir tasarımı var onun. Switch'i kaldırıp yerine oturtman gerekiyor.
Evet.
İstekle oradaki yay yükünü yenerek yapman gerekiyor.
Aynen.
Bütün bunlar göz ardı edilerek sadece orada bir tane pilotun hani böyle sen mi bunu off yaptın, yok ben yapmadım şeklinde hani
Bir de o kadar kısa sürede bunun konuşulacak bir zaman yok orada. Yani bir aksiyon zamanı var ama enteresan.
evet yani mesela ilk başlangıçta RAT çıkıyor mesela.
Değil mi? RAT çok erken çıkıyor. Herkes RAT'a fix oluyor mesela, değil mi? RAT çıktı deniyor. Şimdi bu pilotlar bunu durdurduysa bilmiyorum, RAT daha geç çıkabilirdi gibi sanki.
RAT hemen açılıyor Bülent. Onun mekanizması sensörü hissettiği an açıyor şeyi ve hava filesiyle dönmeye başlıyor. Yani oradaki olay her iki motorun durduğunun net ifadesi zaten de.
Evet, her iki motorda, her iki sistemde gücü kaybettiğini gösteriyor.
Evet. Evet.
Bundan sonra hani orada zaman çok kısa. Pilotlar orada bütün becerilerini kullanarak, bütün içgüdüsel veya eğitilmiş becerilerini kullanarak cut-off'a getirip tekrar off yaptığında sistem tekrar relight olmak için çaba sarf edecektir. Zaten bir tanesi almak üzereymiş, diğeri yetişememiş.
Ediyor, ediyor zaten.
Bu çaba da pilotların intihar etmediklerini gösteriyor bence. Ya da uçağı sabote etmediklerini gösteriyor.
Aynen, niye yapsın ki zaten?
Evet, yani o niyetteyse niye yaptı?
Burada başka bir şey daha var Bülent. Dikkat edersen gerçekten hani öğretmen kumandayı aldı mı almadı mı hiç bunları bilmiyoruz. Yani kim uçağı first officer uçuruyordu.
Çok istikrarlı gidiyor uçak.
Evet, çünkü uçak gerçekten kanatlar düz, düz bir şekilde aşağı doğru devam ediyor. Şimdi eğer o bina orada, artık tabii çok geç bunu söylemek ama o engel orada olmasaydı belki arazinin yapısını da bilmiyorum, bakmadım yani Google Earth'ten. Orada herhangi bir mani olmasaydı belki bu kazada daha az kayıplar olacaktı. Şimdi bu da havaalanlarının çevresel şartlarını hatırlıyorsun, İFAPA'da da çok uğraştık.
Evet.
Havaalanları ve çevresel şartlar düzenlemesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Haliyle çok meydan var tabii böyle şehir içerisine kalktığınız, şehir üzerinden indiğimiz. Tabii yolcu açısından çok keyifli böyle bir şeyin olması. Ama işte meydanların neden bazen çok uzakta yapıldığı konusunda şikayetler var. Nedenlerinden biri de etrafında hiçbir şey olmadığı zaman daha başımıza gelebilecek olaylara müdahale edebiliyoruz. Ama maalesef tabii havaalanları dışarıda yapılıyor. Sonra bakıyorsun etrafları gene dolmuş, yerleşim oraya doğru kaymış. Düzen böyle.
Büyük şehirlerdeki meydanların tamamı bu şekilde.
Tamamı böyle.
Yani İstanbul'da 3 tane meydan var.
Hiç söyleyecek bir şey yok.
Hadi yeni yapılan meydan şimdilik boş bir arazi gibi ama mesela Atatürk Havalimanı'nda hala kullanılan pistin Ataköy istikametine kalkışında koca koca binalar var.
Evet. Tabii, tabii.
Sabiha Gökçen'in özellikle deniz istikametine kalkışı zaten şehrin üstüne kalkıyorsun.
Aynen öyle.
İnişte ve kalkışta. Burada otoritelerin iniş ve kalkış hattını da temiz bırakıp bırakmama konusundaki konuyu iyice değerlendirmeleri gerekiyor ama dünyanın bütün meydanları için bu organizasyonu yapabilmeleri mümkün değil tabii.
Her yerinde böyle.
Burada bir risk analiz yapılıyor ama velhasıl kelam günün sonunda bu iş pilota yıkılamayacak kadar önemli bir kaza.
Çok zor.
Kimse sorumlusu mutlaka bulunup çıkartılacaktır. Teknik bir dizaynda mı sorumlu, yanlış kullanımdan mı veya başka bir şeyden mi? Ne olduğu mutlaka ortaya çıkacak, çıkmak zorunda.
Evet.
Kamuoyunun bu kadar gözü önünde olan bir sistem arızası insanda veya sistemde bulmadan bu kazayı örtmek mümkün olmayacaktır.
Evet, bence de son raporun çıkış süresinin kısaltılarak bir an evvel detaylı, insanları tatmin edici. Şu ön rapor beni hiç tatmin etmedi, onu sana söylemeliyim.
Kesinlikle.
Yani tamamıyla esrarengiz, şüphe dolu bir rapor. Baştan savma bana göre ama ümit ediyorum ki son rapor, final report dediğimiz rapor daha bizleri tatmin eden, aa bu da mı olabiliyormuş dediğimiz, bunun önlemlerini nasıl aldığını açıklayan bir rapor olur. Benim konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar zaten Bülent. İnşallah dediğim gibi kazalar maalesef aktör ve aktrisleri değişerek devam ediyor. Bütün amaç gerek otoritenin gerek hava yollarının eğitim ve operasyon sistemlerinde olabilecek kazalara ya da kazanın öncesindeki incident adını verdiğimiz olaylara mümkün olduğu kadar hazır olmak, müdahale etmek, bunları aşağı indirmek. Sıfır kaza diye yazardı Hava Kuvvetleri'nde amacımız. Gönül bunu arzu eder ama gerçekler başka oluyor. Onun için ben söyleyeceklerimi burada bitiriyorum. Dinledikleri için çok teşekkür ederim herkese. En kısa zamanda yine başka bir yayında sizler buluşmak üzere diyeyim.
Ben de ölenlerin yakınlarına sabır diliyorum. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Havacılık camiası için ve insanlarımız, yolcular için, havacılık için, herkes için kötü bir gündü. Tekrarlamaması dilek ve arzularımızı ifade ederek ben de sözlerimi bitirmek istiyorum. O zaman klasik olduğu üzere abi.
Yayınımızı bitirelim. İniş için yerlerinize lütfen ve
Kabin ekibi iniş yerlerinize lütfen iyi inişler olsun.
hoşça kalın.
Kabin ekibi iniş yerlerinize lütfen iyi inişler olsun.
İyi inişler olsun.